Moskova'nın en yakın müttefiki olan ülke şimdi sadakatinin bedelini ödüyor.
Rusya'nın iki bin yirmi ikide Ukrayna'yı işgali sonrası
küçük komşusu Putin'in savaşındaki rolü nedeniyle bedel ödüyor.
Lukaşenko, dünyada Rusya'nın kuklası olarak anılmaktan hoşlanmıyor.
Belarus bugün kendi içine çöküyor. Bu Rusya ile ittifakının doğrudan sonucu.
Belarus'un son ekonomik verileri
kasvetli bir hikaye, Belarus Rus ekonomisine daha çok bağımlı oldu. Ne yazık ki Rus ekonomisi Lukaşenko için iyi görünmüyor.
Şu an iyi değil. Belarus da yaptırımlardan etkileniyor.
Lukaşenko'nun rejimi üçlü bir krizle karşı karşıya. Gıda fiyatları artıyor, sanayi üretimi duruyor ve kitlesel göçle işçi kaybı yaşanıyor. Belarus tarihindeki en ağır Batı yaptırımları ekonomiyi felç ederek G S I'nin ciddi oranda küçülmesine yol açtı. Kriz tam bir çöküş. Eskiden istikrarlı olan ekonomi savunmasız kaldı, Lukaşenko ise kontrolü yitiriyor. Onun tek çözümü ne? Belarus'u daha da zayıflayan Rusya'ya bağımlı kılmak, ülkenin egemenliğini tamamen kaybetme riskini almak. Yine de uzun yıllar süren yaptırımlar, protestolar, izolasyon ve savaşa rağmen hala ayakta. Ekonomisi zayıf ama çökmüş değil. Peki Avrupa'nın son diktatörlüğü kendini nasıl ayakta tutuyor? Siyasetin bu para oyunundaki rolü nedir? Bunu anlamak için nasıl kazandığına, harcadığına ve siyaseti para aracı olarak kullanmasına bakmalıyız. Gerçeklerle başlayalım. Belarus'un neredeyse hiç kendi petrolü ya da gazı yok, deniz taşımacılığı için kıyısı yok ve küresel teknoloji markaları da yok. Ama dünyanın ihtiyaç duyduğu bir şeye sahip: potas, yani potasyum, gübre yapımında kullanılan bir tuz türü. Ve Belarus, dünyadaki en büyük üreticilerden biri, sadece Kanada'dan sonra ikinci sırada. iki bin yirmi birde devlet şirketi Belaruskali yaklaşık on milyon ton potas ihraç ederek üç milyar dolar gelir elde etti. iki bin yirmi ikide Batı yaptırımları Belarus'un Avrupa limanlarını kullanmasını engellese de potas ihracatı sürdü. Gelirinin çoğu artık Rus limanları ya da karayoluyla Çin ve Brezilya'ya taşınıyor. Ve Belarus gibi küçük bir ülke için bu sadece bir ithalattan elde edilen büyük bir miktar para demek. Belarus ayrıca eski Sovyet tarzı ağır makineler üreterek para kazanıyor. Minsk ve diğer şehirlerdeki fabrikalar hala traktör, kamyon ve endüstriyel araçlar üretiyor. Bunların çoğu Rusya, Kazakistan ve diğer eski Sovyet ülkelerine gidiyor. Minsk Traktör Fabrikası kurulduğundan beri dört milyondan fazla traktör, Minsk Otomobil Fabrikası ise Avrasya'da kullanılan kamyonlar üretti. Bu endüstriler hızlı büyümez ancak istikrarlıdır, istihdam ve ihracat geliri sağlar. Aslında makine ve araçlar bugün Belarus'un ihracatının yaklaşık yüzde on beşini oluşturuyor. Ama şimdi işler daha ilginç bir hal alıyor. Belarus'un kendi petrolü olmadığından bahsetmiştik ama paradoksal olarak aracı olarak hareket ederek petrolden yine de milyarlar kazanıyor. Rusya ham petrolü Belarus'a indirimli olarak satıyor.
Belarus, ham petrolü iki ana rafineride işleyip benzin, dizel ve diğer ürünlere dönüştürdükten sonra yurt dışına piyasa değerinde satıyor. Bu fark doğrudan kar anlamına geliyor. Yaptırımlar öncesi bu, Belarus'un başlıca gelirlerindendi. Bugün bile yaptırımlara rağmen rafine petrol milyarlarca dolar kazandırıyor. Ancak bu sistemin bazı koşulları var. Moskova istediği zaman fiyatı değiştirip tedariki kesebilir ve bu gücünü Minsk'i siyasi anlaşmalara zorlamak için kullanır. Belarus burada kalmıyor, Minsk aynı zamanda teknoloji gibi modern alanlara yöneliyor. Son yirmi yılda Minsk'te yazılım şirketlerine vergi indirimi ve yasal ayrıcalıklar sağlayan yüksek teknoloji parkı kuruldu ve işe yaradı. Belaruslu geliştiriciler Viber ve World of Tanks gibi popüler uygulamaların gelişimine katkı sağladı. iki bin yirmi iki protestolarından önce teknoloji, G S Y'nin yaklaşık yüzde beşini oluşturuyordu. Ancak siyaset sektöre büyük zarar verdi. O yılki sert baskıların ardından binlerce yetenekli çalışan Polonya, Litvanya ve Gürcistan'a gitti. Yine de sektör ayakta ve Belarus'un döviz kazandığı alanlardan biri. Belarus coğrafyası böyle paraya dönüşüyor. Belarus, Rusya ve Avrupa Birliği arasında bulunuyor ve bu konumu değerli. Rus petrol ve gazını Avrupa'ya taşıyan boru hatları Belarus'tan geçiyor. Ülke yılda yüz milyonlarca dolar transit ücreti alıyor. Moskova ile Berlin arası taşımacılık yapan tren ve kamyonlar Belarus'tan geçerek hükümete tarife ve lojistik gelir sağlıyor. Lukaşenko bunun en büyük kozu olduğunu biliyor. Hatta istediğini alamazsa bu yolları kapatmakla tehdit etmişti. Bu riskli bir hamle ancak coğrafyanın nasıl gelir ve baskı aracı olabileceğini gösteriyor. Ama hikaye bu kadar olsaydı Belarus şu an çok daha zengin olurdu. Aslında yaptırımlar ve siyaset Belarus'un geleneksel gelir kaynaklarını büyük ölçüde kesti. Batılı hükümetlerin hileli bulduğu iki bin yirmi başkanlık seçimi ve ardından gelen şiddetli baskı sonrası her şey aniden değişti. Avrupa Birliği, Avrupa Birliği D ve diğerleri Belarus bankalarına, devlet şirketlerine ve yetkililere ağır yaptırımlar uyguladı. iki bin yirmi ikide Rusya, Ukrayna'yı kısmen Belarus'tan işgal etti ve yeni bir yaptırım dalgası başladı. Avrupa Birliği, Y potas ihracatı durdu. Belarus hava yolları Avrupa'ya alınmadı, batılı şirketler ayrıldı. Yabancı yatırımlar kurudu. Enflasyon yüzde on beşin üzerine fırladı. Diğer ülkeler için bu bir ekonomik felaket olurdu. Ama Belarus çökmek yerine uyum sağladı. İhracatını batılı olmayan pazarlara yönlendirdi. Eskiden Avrupa'ya giden potas artık Çin, Hindistan, Brezilya ve Afrika'ya gidiyor. Petrol ürünleri de Rusya üzerinden satılıyor. Belarus, Çin'in kuşak ve yol girişimine katıldı ve Büyük Taş Endüstri Parkı'nı inşa etti. Bugün Çin ve başka ülkelerden yüzü aşkın şirket orada elektronik, makine ve kimyasal ürünler üretiyor.
Belarus ile Çin'in iki bin yirmi dörtteki ticareti sekiz milyar dolara ulaşarak beş yıl öncesinin yaklaşık iki katına çıktı. Ülke ayrıca her zamankinden daha fazla Rusya'ya yaslandı. Moskova, iki bin yirmi ikiden sonra otuz beş milyar dolardan fazla kredi ve sübvansiyon sağladı, gaz ve petrolü piyasa fiyatlarının altında sundu ve pazarını Belarus ürünlerine daha da fazla açtı. İki ülke ekonomilerini, savunmalarını ve hatta hukuk sistemlerinin bir kısmını entegre etmeyi amaçlayan Birlik Devleti projesini hızlandırdı. Bu entegrasyon, Belarus'un yaptırımları aşmasına ve para akışını sürdürmesine yardımcı oldu. Ancak ülkeyi Moskova'ya daha bağımlı kılıyor. Rusya ekonomisi zorlanınca Belarus hemen etkileniyor. Belarus aynı zamanda yaptırım kaçakçılığında önemli bir bağlantı oldu. Bu, baskı altında bile para akışını sürdürmesinin ana yollarından biri. iki bin yirmi ikiden beri Rusya'ya girişi yasaklanan Avrupa arabaları, makineleri, elektronik ve lüks ürünler önce Belarus'a, ardından yeni belgelerle tekrar Rusya'ya giriyor. Bu gizli ticaret milyarlarca dolar değerinde olup Minsk ve Moskova'nın yaptırımlara rağmen ekonomilerini sürdürmesine yardımcı oluyor. Bu riskli ve genellikle gözden uzak fakat hayati gelir kaynağı oldu. Belarus, izolasyonu avantaja çevirmeyi biliyor. Beklenmedik yerlerde para bulma yeteneği ülke içinde de görülüyor. Hükümet, devletler arası anlaşmalar ve gizli ticaret dışında düzenli nakit akışlarına da bağlı. En önemlilerinden biri döviz havaleleri. Her yıl yurt dışında çalışan Belaruslular özellikle Rusya, Polonya ve Litvanya'dan yaklaşık bir milyar dolar gönderiyor. iki bin yirmi protestolarından sonra birçok kişi ülkeyi terk etti, iki bin yirmi ikide daha fazlası ayrıldı ancak bağlarını koparmadılar. Gönderdikleri para aileleri destekliyor, yerel harcamaları artırıyor ve çok ihtiyaç duyulan dövizi ülkeye getiriyor. Her doların değerli olduğu bir sistemde bu özel para akışı devletin can damarı oluyor. Üstelik işleri yürütenler sadece yurt dışındaki kişiler değil, Belarus içindeki küçük işletmeler de çok önemli bir rol oynuyor. Büyük sanayi çoğunlukla devlet kontrolünde fakat birçok küçük dükkan, çiftlik ve yerel hizmet hükümetin dolduramadığı boşlukları kapatıyor. Bazıları yasal gri alanlarda faaliyet gösteriyor ve yetkililer genellikle görmezden geliyor çünkü bu işletmeler devletin her şeyi sağlaması üzerindeki baskıyı azaltıyor. Karşılığında bu küçük işletmelerden alınan vergiler, harçlar ve ruhsatlar sessizce devlet gelirine ekleniyor. Alexander Lukaşenko, özel sektörün ekonominin gerekli bir parçası olduğunu kabul etti ancak ona tam güvenmiyor. Ancak bunlar Belarus'un hayatta kalmasının temelinde askeri ve güvenlik bağlarının olduğunu gösteriyor.
İlk bakışta göründüğünden çok daha ekonomik olarak önemli bir sektör. Belarus, Sovyetler Birliği'nden savunma sanayisini devraldı ve günümüzde silah, araç, radar ve askeri ekipman üretip ihraç ediyor. Çoğu Sovyet döneminde denenmiş tasarımlara dayanıyor. Bu ürünler sadece Rusya'ya değil, aynı zamanda Afrika, Orta Doğu ve Asya'nın bazı bölgelerindeki diğer ülkelere de satılıyor. Değerli döviz kazandırıyor ve devlet işletmelerindeki binlerce işi sürdürüyor. Bu savunma ağı sadece üretimin ötesine geçiyor. Belarus, iki bin yirmi üçten beri topraklarında Rus taktik nükleer silahlarına ev sahipliği yapıyor. Bu durum askeri işbirliğini artırıp Minsk'i Moskova'ya daha da yaklaştırıyor. Şu anda binlerce Rus askeri Belarus'ta konuşlanmış durumda ve Ukrayna'daki devam eden savaşta üslerini, eğitim alanlarını ve lojistik merkezlerini birer fırlatma noktası ve tampon olarak kullanıyorlar. Moskova ise askeri altyapı, yollar, konutlar, yakıt ve ulaşımın çoğunun masraflarını kendi karşılıyor. Bu harcamalar Belarus ekonomisine para enjekte ediyor, yerel işletmeleri ve Belaruslu işçilere iş sağlayan inşaat projelerini destekliyor. Bu düzenleme aynı zamanda dolaylı faydalar da sağlıyor. Rus kuvvetlerinin bulunması, daha fazla ortak tatbikat, teknoloji transferi ve savunma projeleri demek. Bunların hepsi Belarus'un askeri endüstriyel altyapısını güçlendiriyor ve mühendislerine Rus finansmanı ile uzmanlığına erişim sağlıyor. Bu sadece para ve ticaret değil, aynı zamanda güçle de ilgili. Bu ülkede ikisi de yakından bağlantılı. Başkan Alexander Lukaşenko bin dokuz yüz doksan dörtten beri yönetimde. üç on yıl boyunca ekonomi ve siyasetin birbirini beslediği bir sistem kurdu. Devlet, en büyük şirketlerin çoğunu potas ve petrol rafinerisinden makine ve enerjiye kadar sahip veya kontrol ediyor. Bu, hükümetin sadece vergi toplamakla kalmayıp çalışma şekilleri, yöneticileri ve paralarının kullanımı hakkında da karar verdiği anlamına gelir. Sözleşmeler ve yatırımlar çoğunlukla Lukaşenko'ya sadık olanlara veriliyor, sadakatsa zenginlik ve nüfuz getiriyor. Bu, elitleri yanında tutup rakiplerinin yükselmesini engelleme yoludur. Devletin kontrolündeki bu büyük şirketler sisteminde her şey yolsuzluk ve kirli anlaşmalarla dolu. Ekonomi baskı altındayken bile mekanizmanın işlemesinin sebeplerinden biri de bu. Belarus'ta doğru bağlantılara sahip olmak en iyi ürünlere veya hizmetlere sahip olmaktan çok daha önemli olabilir. Hükümete yakın iş insanları genellikle devlet ihalelerini alır, ucuz kredi ve özel vergi indirimlerinden yararlanır. Ama Belarus'ta güç sadece elitlere bağlı değil. Devlet ayrıca sübvansiyonlar ve sosyal yardımlar sunarak sıradan vatandaşları nispeten memnun ya da en azından sakin tutmak için de çok çalışıyor. Böylece bir güvenlik duygusu oluşturuyor. Gaz, elektrik ve ısınma büyük ölçüde sübvanse ediliyor ve Minsk gibi şehirlerde toplu taşıma bir fincan kahveden daha ucuza mal oluyor.
Eğitim, sağlık ücretsiz ve emekli maaşları zamanında ödeniyor. Bu politikalar zenginlik sağlamaz, sadece istikrar izlenimi verir. Ukrayna ve Moldova gibi ülkelerin büyümeyle çöküş arasında gidip geldiği bir bölgede birçok Belaruslu bu takası kabul ediyor. Lukaşenko, istikrarlı ve batıya karşı dirençli olduklarını defalarca vurguluyor. Ancak bu istikrar da baskı altında. iki bin yirmiden beri reel ücretler artmadı, enflasyon birikimleri eritti. Ortalama maaş bin sekiz yüz Belarus rublesi, yaklaşık beş yüz elli dolar. Bu da Polonya'nın bin yedi yüz dolarlık ortalamasından oldukça düşük. Bu fark gençlerin ülkede kalmasını zorlaştırıyor. iki bin yirmiden bu yana otuz binden fazla Belaruslu ülkeyi terk etti. Bunların çoğu genç, eğitimli ve yetenekli kişilerdi. Onların göçü özellikle teknoloji ve mühendislikte ülkenin geleceğine zarar veriyor. Ama bu göçte iki ucu keskin bir kılıç. Gidenler genellikle evlerine para gönderiyor ve bu havaleler sistemi ayakta tutan başka bir gelir kaynağı haline geliyor. Ama iki bin yirmi ikiden beri bu havale ağı sekteye uğradı. Rus birlikleri saldırı için Belarus'u kullandı, Rus hava savunma sistemleri ve füzeleri, hatta nükleer olanlar da orada konuşlandırıldı. Rusya ucuz gaz ve petrol sağlamaya, bütçeyi koruyan krediler vermeye ve Belarus ürünlerine pazar sunmaya devam ediyor. Belarus'un ihracatının yüzde kırk beşten fazlası ve ithalatının yarısından fazlası Rusya ile gerçekleşiyor. Ekonomik bağımlılık Kremlin'e Minsk üzerinde avantaj sağlasa da Belarus'un Moskova için stratejik önemi nedeniyle başarısız olmasına izin verilemez. Belarus, Rusya'nın az sayıdaki sadık müttefiklerinden biri ve NATO'ya karşı önemli bir tampon bölge. Lukaşenko da bunun farkında. Rusya'nın yanı sıra Çin de Belarus'un denge oyununda önemli bir oyuncu oldu. Pekin, özellikle Çin'in Kuşak ve Yol girişiminin Avrupa'daki incisi olarak bilinen yüz kilometre karelik Büyük Taş Endüstri Parkı başta olmak üzere altyapı, üretim ve lojistik projelerine büyük yatırımlar yaptı. Şu anda on beş ülkeden yüzden fazla şirket orada faaliyet gösteriyor ve Belarus ile Çin arasındaki ticaret iki bin on sekizde üç virgül altı milyar dolardan iki bin yirmi dörtte neredeyse sekiz milyar dolar, a neredeyse iki katına çıktı. Belarus, iki bin yirmi üçte Çin'in öncülüğündeki Şangay İşbirliği Örgütü'ne tam üye oldu ve ilişkilerini Moskova dışına taşıdı. Çin, Rusya'nın yerini almasa da Minsk'e önemli bir destek sağlıyor. Bu, Belarus'un tamamen izole olmadığını ve doğudaki komşusu dışında da güçlü dostları olduğunu gösteriyor. Göç bile para kazandıran ve siyasi bir araca dönüştürüldü. iki bin yirmi birde Belarus, Avrupa Birliği'ye gitmek isteyen göçmenlerin ana geçiş noktası oldu. Orta Doğu'dan binlerce kişi uçakla Minsk'e getirilip Polonya, Litvanya ve Letonya sınırlarına yönlendirildi. Kriz, Avrupa ile ilişkileri bozarken yeni gelir kaynakları da yarattı. Devletle bağlantılı seyahat şirketleri, hava yolları ve güvenlik hizmetleri bu akından kar sağladı.
Lukaşenko ise bunu Avrupa'ya baskı yapmak ve ağır yaptırımlara rağmen Belarus'un komşularına sorun çıkarabileceğini göstermek için kullandı. Ve ülke içinde ise ekonomi, devlet kontrolü ile özel sektörün uyum sağlamasının karmaşık bir birleşimiyle işlemeye devam ediyor. Büyük, devlete ait fabrikalar, rafineriler ve çiftlikler hala iş gücünün yüzde altmışından fazlasını istihdam ediyor. Özel sektör G S I'nin yüzde kırk beşini sağlıyor, küçük işletmeler ise perakende, gıda ve hizmette önemli rol oynuyor. Birçoğu devletin dolduramadığı boşlukları doldurduğu için ruhsatsız ancak tolere edilen gri alanda faaliyet gösteriyor. Ödedikleri vergiler ve harçlar bütçeye gelir sağlayarak sistemi destekliyor. Sonuç olarak yan yana var olan iki dünya gibi hissedilen bir ekonomi ortaya çıkıyor. Minsk'te modern alışveriş merkezleri, kafeler ve teknoloji girişimleri kente daha Avrupa'yı bir hava veriyor. Küçük kasabalarda Sovyet döneminden kalan fabrikalar eski makinelerle üretime devam ediyor. Bazı aileler arka bahçelerinde sebze yetiştiriyor, diğerleri ise Rusya'dan ikinci el Avrupa arabaları kullanıyor. Düşük maaşlar ve artan fiyatlara rağmen çoğu Belaruslu siyasette temkinli kalıyor. Ekonomik sorunlardan yakınıyorlar ama ani değişikliğin kaos ya da savaşa yol açmasından endişeliler. Lukaşenko bu korkudan yararlanıp politikalarını meşrulaştırıyor ve kendini düzenin garantörü olarak gösteriyor. Ancak yüzeydeki çatlaklar artık göz ardı edilemeyecek kadar belirgin. iki bin yirmi protestoları halkın öfkesinin derinliğini gösterdi. Hareket bastırılsa da memnuniyetsizlik sürüyor. Batılı yaptırımlar ekonomiyi hala zorluyor. Enflasyon iki bin yirmi iki zirvesinin altında olsa da iki bin yirmi dörtte yaklaşık yüzde yetmiş beşte ve döviz rezervleri hala yetersiz. Ülkenin dış borcu artık on sekiz milyar doları aştı ve yeni krediler genellikle yalnızca Rusya veya Çin'den geliyor. Her ikisi de karşılığında siyasi tavizler talep ediyor. Azalan iş gücü büyük sorun haline geldi. iki bin yirmiden beri yüz binlerce kişi ülkeyi terk etti. Belarus'un nüfusu on milyonu aşmıştı. Mevcut eğilimlerle iki bin otuz beşte sekiz virgül beş milyonun altına inmesi bekleniyor. Ve bu düşüş hızlandıkça Lukaşenko'nun sistemini bu kadar uzun süre ayakta tutan istikrarı tehdit ediyor. Bu durum Belarus'u zor bir pozisyonda bırakıyor. Ekonomisi Rusya'ya bağlı ve bu hem avantaj hem de risk taşıyor. Rusya ekonomisi savaş veya yeni yaptırımlarla zayıflarsa Belarus bunu hemen hisseder. Eğer Rusya daha derin bir entegrasyon için çok fazla baskı yaparsa, Lukaşenko korumak için mücadele ettiği bağımsızlığını kaybetme riskiyle karşı karşıya kalacak. Aynı zamanda Belarus Pekin'in parası ve ticaret yardımı da dahil olmak üzere yalnızca Çin'e güvenemeyeceğini biliyor. Ancak Çin'in asıl ilgisi Belarus'un kendisi değil, iç istikrar ve Avrupa pazarlarına erişimdir. Bu çıkarlar değişirse Belarus daha az dost bulabilir.